Kayıp Ormanın Şarkısı. Bir zamanlar, yeşil yaprakların, rengarenk çiçeklerin ve neşeli kuş seslerinin arasında büyülü bir orman vardı. Bu ormanda, türlü türlü hayvanlar bir arada yaşardı. Bir gün, ormanın derinliklerinde, küçük bir tavşan olan Pamuk, büyük bir maceraya atılmaya karar verdi. Pamuk, ormanda dolaşırken, bir çalının dibinde hüzünlü bir şekilde oturan bir sincap gördü. Adı Ceviz'di ve ormanın en iyi kıyamet tellalıydı. "Neden bu kadar üzgünsün, Ceviz?" diye sordu Pamuk endişeyle. Ceviz, Pamuk'a baktı ve ormanın en değerli hazineyi kaybettiğini düşünüyorum, dedi hüzünlü bir ses tonuyla. Pamuk şaşkın bir şekilde sordu, "Hangi hazineyi?" Ceviz, gözlerini yumdu ve hikayeyi anlatmaya başladı. Bir zamanlar, bu ormanda rüzgarın melodisiyle dans eden bir müzik aleti vardı. Adı, ormanın şarkısıydı. Hayvanlar onun melodisine kulak verdikçe, huzur ve neşe içinde yaşıyorlardı. Ancak, bir gün şimşek çaktı ve ormanın şarkısı kayboldu. O günden beri, orman sessiz ve hüzünlü. Pamuk, kararlı bir şekilde Ceviz'e dönerek, "Endişelenme, Ceviz. Ben ormanın şarkısını bulacağım. Ormanın tekrar neşeli olmasını sağlayacağım," dedi. Ceviz, Pamuk'un cesaretine hayran kaldı ve ona teşekkür etti. Pamuk, macerasına başlamak için hemen yola koyuldu. Ormanda birçok hayvanla konuştuktan sonra, Pamuk, ormanın şarkısının nehir kıyısındaki büyük bir çınar ağacının altında saklandığını öğrendi. Ancak, ona ulaşmak için önce nehrin öte tarafına geçmesi gerekiyordu. Pamuk, nehir kenarına geldiğinde, karşısında yüzmesi imkansız gibi görünen bir engel vardı. Ancak, onun cesareti ve kararlılığı, nehir perilerinin kalplerini yumuşattı. Periler, Pamuk'a yardım etmek için nehirde güvenli bir geçiş yolu açtılar. Pamuk, diğer tarafa geçtikten sonra, çınar ağacının altında ormanın şarkısını buldu. Ormanın sessizliği ve hüzünleri sona ermişti. Pamuk, ormanın şarkısını kucakladı ve onu ormana geri getirdi. Hayvanlar, melodiyi duyduklarında sevinçle dans etmeye başladılar. Ormanın tekrar neşeli ve canlı olduğunu görmek, Pamuk'a büyük bir mutluluk verdi. Ve o gün, Pamuk ve ormanın şarkısı, ormanın en sevilen kahramanları haline geldi. Hayvanlar, onların cesaretini ve dayanışmasını uzun süre hatırladılar. Ve bu, Kayıp Ormanın Şarkısı'nın hikayesinin sonudur. Şimdi, gözlerinizi kapatın ve rüyanızda bu masalın neşesi ve güzelliğiyle yolculuğa çıkın. Umarım bu masal sizi keyiflendirir ve huzurlu bir uykuya dalmanıza yardımcı olur.